Çalışan bir oyuncak. Peki aynı oyuncağa 25 pil takarsak ne olur? Oyuncaklara ihtiyaçlarından çok daha fazla
Ay bizim bundan vardı kardeşimde.
oyuncak. Peki aynı oyuncağa 25 pil takarsak ne olur? Oyuncaklara
Bundan vardı. Kardeşim bunu oynuyorduk bunu.
ihtiyaçlarından çok daha fazla enerji vereceğim. Bunu yaparken de 100 bin liralık bir özel cihaz kullanacağım. Ama benim dışında herkesin kafasında deli sorular.
Video çekeceğim diye öleceksin lan.
Abi biz onu yapamayız ya.
Beceremezsin sen onu tek başına.
İnsan kendini bilecek tabii, yapamam ama o yapabilir. Lezzetli Robot Tarifleri kanalının sahibi, robotik mühendisi Ömer. Mühendis desteği şart çünkü oyuncakların patlama riski var. Ve işte sürpriz. Belki de dünyada bir ilk olacak şekilde şoklanacağım.
Chat kalp.
Bakalım ben mi yoksa oyuncaklar mı elektriğe daha dayanıklı? Videonun bir saniyesini bile kaçırmayın. Çünkü hem ben hem de oyuncaklar için her saniye korkunç olabilir. Evet, söylediğim gibi gayet düz bir video. Oyuncaklara Ömer, voltajı arttıracağız.
Hepsini yakacağız abi.
Harbi mi diyorsun?
Canını okuyacağız.
Ömer Lezzetli Robot Tarifleri kanalının sahibi mühendis, benim gibi değil.
Estağfurullah.
Ama bak mühendis buluyoruz istediğimiz zaman. Çok merak ettiğim bir şeydi oyuncakların voltajlarını
Videonun adı OYUNCAKLARA AŞIRI ELEKTRİK VERDİM PATLADI.
arttırınca ne olur? 2 pil istiyor ya.
Evet.
4 tane pil takarsak ne olur mesela?
Abi çok hoş şeyler olmayacağını düşünüyorum.
Harbi mi?
Ama eğlenceli olacak.
Yanar mı?
İmkanı var ama çocuk oyuncağı. Çoğunda dayanmayabilir ama belki birkaçını yakabiliriz. Bakıyorum şöyle de deneyeceğiz işte.
Şimdi PUBG arkadaş. PUBG Boy.
Evet.
Bas bakayım. Düğmesiz. Heh, bak. Oo!
Bayağı hareketli bu ya.
Müziği de güzel. Sence ses peki şey yapacak mı? Müzik hızlanacak mı?
Yani iki ihtimal var. Ya sesin frekansı bozulmaya başlayacak ya da anında yanacak.
Ha.
O oradaki ses sürdükleri devreye göre değişir.
Bu ne oğlum?
Değişir.
Değişir.
Tamam. Şimdi bunda 3 tane pil var. 3 tane pil de 4,5 volt anlamına geliyor.
Sen birden başlayayım mı?
Birden başlayalım aynen. Pili bitmiş gibi tek pille çalışıyormuş gibi olursa nasıl oluyor onu görelim. Bakalım en çok hangisi dayanacak onu da merak ediyorum. Hadi bakalım PUBG Bey.
Bak.
Müzik. 2 volt yarı yarıya da böyle.
Müzik zar zor açılıyor ama hareket yok.
Evet. Şu an arabesk çalmaya başladı.
Şu an iki pille çalışıyor gibi. O bayağı kaldırıyormuş ya.
İyi. Kaldırdı mı? Kamil kaldırmış.
Fena değil.
Evet şu an bir... Şimdi bunun gerçek gücüne getir 4.5'a. Bayağı da oynak bir şey ha. Arttır abi.
Bir var mı hedefin? İki katı, üç katı.
2 kat yapalım.
Ya resmen.
Ses dur hemen bozulmasın ya.
Ben de gerildim
Çok güzel bu.
Ses mi bozuldu?
ya.
Gidecek gibi gitti galiba ses.
Keşke ses hemen gitmeseydi ya. Oo, yanık kokusu gelmeye başladı.
Bu arada limitteyiz. Biraz daha güçlendireceğim bunu şimdi. Evet.
Oha, duman çıkıyor Kamil. Arttır arttır kopart.
Bak
Patlarsa ne olacak?
patlamalı çatlamalı Kamil. Seversin böyle şeyleri.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Ödüm patladı oğlum. Kapat kapat, yanıyor oğlum bu. Oo, bayağı yanık koktu.
Bunu beklemiyordum.
Kapattın değil mi? Çıkartıyorum.
Kapattım, çıkartabilirsin. Güvenlikle çıkart abi. Hala çıkıyordum ama bak bak. Egzoz gibi atıyor aşağıda.
Bak bak Kamil. Alttan veriyor Kamil. Lan 9 voltta patladı.
Aa.
9 değil. Çok zorladık.
Kaç?
Bilmiyorum, 25'e falan çıktık herhalde. O sırada bakmadım.
Öyle mi?
Ben arttırıyordum sürekli.
He, vurdun ayarı. Oğlum hala duman çıkıyor bundan.
Şu an bir korkulacak bir şey yok abi. Muhtemelen içindeki bir kondansatör falan bir şey patlattık.
Kondansatör patlatmışız Kamil. Dikkat et, tamam mı?
<laughs>
Vay be. Güzel oyuncaktı.
Güzeldi.
Ay yanık plastik de bir kötü kokar, bir kötü kokar.
Sevdim ben bunu.
Rahmetli.
Ay.
Güzel oldu ya. Patladı lan hale. Bu da dinozor. Adını biliyor musun bu dinozorun?
Bende hiç yok onlar ya. Sende vardır.
Nasıl mühendissin abi sen?
Abi dinozor mühendisi değilim yani.
Dinozor mühendisi ne ya? <laughs> Allah Allah.
İlgilenmiyorum bunlarla. Sende iki tane çocuk var tabii. Sen de biliyorsundur bunları.
Evet, bizim Serdar hatırlıyor musun? Dinozor dergileri çıkmıştı bir ara Jurassic Park'tan sonra.
Oyun oynarım.
Bunların hepsinin adını ezberlemiştik biz. Ama o 90'lar işte Jurassic Park'ın ilk çıktığı dönem.
80 senesi falan ne zaman?
Şimdi bak bu normalde 3 pille 4,5 volt. Oo, zaten kendisi coşmalıymış Kamil. Abi çok iyi, ışık mışık falan yıkılıyor. Dur lan, çok gürültülü ama. Tamam elimde, bak bakalım nasıl. Ayaklar var ya, daha şimdiden Kamil model çalışıyor.
Şıbıdı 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 şıbıdı.
Bunu demek ki bir 18'e 18'e çıkartırsak bu kopar gider, buradan gider ofisten.
Sen sıkı tut abi.
Patlamasın, tamam mı?
Çekebileceği enerjiyi kısıtlıyorum buradan.
Alet bayağı uzay üstü gibi ha.
Buna yorum yapan varsa bil ki boş adam değildir abi yorumlarda.
Harbi mi?
Aynen. Allah. Tamam.
Allah coştu coştu. Şimdi bunu 1'le başlayalım. Zaten bunun kendisi bile 4.5'u bile güçlü.
Da burayı kardeşim hiç mi düşünmediğiniz adamlar patlatır, klip
Çok saçma bir alet lan bu.
Değil mi?
sokar, rahat yapalım.
Ben falan evde bak kırarım bunu ya.
Lehim yaparız en kötü.
Sekom! Oğlum tam senlik hadise var.
Abi hoş geldin.
Voltaj arttırıyor Seko bak. Şimdi bir düşür bunu. Bak Kamil, şu an sen ben. Şimdi Kamil'e doğru.
Abi işte alamıyoruz reaksiyonu, gördün mü? Sokamamışsın onu oraya. Ben bunun için ekipman getirdim.
Harbi mi?
Getirdim.
Lehimli o zaman bunu.
Hadi lehimleyelim.
Abi çok enteresan, bende lehim ve kaynak yok abi.
Allah Allah.
Ben bunları bırakayım abi sana. Güzel alet. Lazım olur sana.
Ha, hayır deme. <laughs> Çünkü işe yarıyor biliyor musun?
Tabii tabii. Bu oyuncak hayatında böyle ilgi görmemiştir yani.
Görmemiştir ya.
Bu artık mutlu bir dinozor.
Çalışır. Evet.
Çok dağıttık masayı ya. Şu an bir pil.
Bak.
Adam ney
Bir pil.
Bir pillik enerji.
attı?
İki pil yap abi.
Çok ses yapıyor be.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunun hakkı iki pilmiş.
Evet yani buna 3 pil fazlaymış zaten.
Pil lobisi.
Evet. Normal haline getirelim 3 pile. Şimdi buna bir pil daha eklesene. 4 pilli olsun.
<laughs>
Kamil bu bak bu sen. Hatta biraz daha arttır abi. Ha bak buradan tutuyorum Kamil. Gidemiyor bir yere.
Aa oldu.
Arttır arttır. Allah.
Bak ses gidiyor.
Bak
Oyuncağa çok tilt oldum lan.
Kamil sana doğru geliyor Kamil. Aman ha Kamil. Ver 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 ver.
Şu an 6 pil var.
6 pil.
Ses gitti.
Ses gitti. Işık gitti.
Işık gitti.
Devam devam.
Ya kablosu olmasa ne kadar hızlı gidecek acaba ya?
Bu var ya, bu abi kablosu olmasa tutamayız bunu, ben sana söyleyeyim.
Bırak be abi.
Vur vur. Vur da. Vur, bırakacağım.
Bir şey yok, bir şey yok. Oyna devam.
Ah, Allah.
Oğlum bu ne?
O kafası mafası elimde kaldı lan.
Abi bunu atayım aşağı.
Kafasını ister misin?
Abi sen pilden daha zararlısın şu an bunun için.
Evet gerçekten.
Takıyorum ha.
Tak.
Babası ister.
Daha korkunç oldu bu ya.
Yapıştır yapıştır. 10 pil. Bak bak sahibine geliyor.
Yalnız oyuncakla dayanıklıymış. Hala yanmadı, farkında mısınız?
<laughs> Abi çok iyiymiş. Çok iyi be. Arttır arttır. Koku geliyor.
Koku geldi.
Ayaklara bak Kamil.
Ben ayırt edemiyorum ayakları.
<laughs> Arttır arttır.
Aa, temassızlık var. Dur. Bitmedi daha, bunun canı var.
Canı var ya. Dur lan.
Oha!
Kamil ister misin? Vur vur vur. Öldü. Oha 69'a kadar dayandı mı?
Evet. Niye bir duman akım çekmiyor?
Oha!
Bir şey yok ettik bunda. Temassız olabilir mi?
<laughs> Yok her şey tamam ya.
Bir şey koptu içinde.
Tamam öldü.
Ama hiç reaksiyon patlayacak falan diye umut etmiştim ama.
Oha!
Olsun. Bence güzeldi ya. Çok iyiydi abi.
Abi bunun için teşekkür ederim bu arada.
Evet onu kullanırsın. Aa bak içim içi hep çıktı Kamil. Oğlum ne biçim lehimlemişsin maşallah. Tutuyor, şunu çıkar. Ben yeni oyuncağı getiriyorum. Bu benim en keyif aldığım oyuncaklardan biriydi.
Ya bu çok iyi.
Şöyle çalıştırayım. 2 volt yani 3, 2 pil var yani 3 voltla mı çalışıyor?
3 volta çalışıyor.
Bak bak.
Çok tatlı bu.
Bak. Şunların tatlılığına bakar mısın?
Abi sen çocukken bunlarla mı oynuyordun ya?
Evet. Yoktu ki oğlum bizim zamanımızda. Bak geri geldi.
Ben bunu gömme amacıyla söylemedim. Sen o mahallede Game Boy olan çocukmuşsun abi.
Yo. Oğlum.
Bunlar çok havalı oyuncaklar bence ya.
Ya o zamanlar çok satılıyordu bunlardan. Bu 3 volt ya. Çıkartıyorum pilleri. Ve aletimizle bunu önce bir 1 volt yapalım.
Çıkart abi.
Sonra 3 volta çıkalım. 9, 15, 30 derken öyle mi?
40'a kadar yolu var. Ya bu verebiliyor. Ama bu alamaz muhtemelen.
İyi hadi bakalım. Tak abi aleti.
Abi 1'le başlıyorum.
Tamam. Hadi bismillah. Böyle değilmiş.
Şu an tepki yok. Yo, şey de olmayabilir.
Yetmiyor.
Yetmiyor da olabilir.
Tamam arttır abi.
Ters taktık.
Ters takmışız evet. Elektrik çarpmaz değil mi?
Akım çekiyor ama harekete geçmedi.
<laughs>
Ha yavaş yavaş.
Yetmiyor. Aynen.
Bak.
1.2'de hala reaksiyon yok. Allah Allah.
Abi oyuncak kapalıymış ya. <laughs> Oğlum ya mühendis diye getirdik adamı.
Bunu ne ara kapattın abi sen?
Adamı biz buraya mühendis diye getirdik, on-off'u açmamış. Ya siz görmediniz, 1,5 saattir uğraşıyoruz biz bununla.
Allah'tan. Abi bir de anahtar size bakıyor. Neyse gerçi Kamil uyardı.
Neyse Hatice var, Kamil var.
Abi şu an 1 volt.
Allah Kamil, Serkan amcan gibi.
<laughs>
Gördün mü?
Oğlum sıkıldım.
Pili bittiğinde bu oluyor işte.
Arttır. Değil mi? Pili bitince doğru. Kaç olduk?
1.6.
Şimdi 3'e getir bakayım kendi şeyine.
Şu an kendi pili.
Şu an coşmalı. Hafif. Bir 5 yap bakayım ne oluyor?
Şimdi hızlı gidiyoruz.
Evet evet.
<laughs> Bak kazalar başladı.
Abi çok iyi lan. Aha kazalar başladı. Dur.
<laughs>
Abi bak bak arkadan bak bak Kamil
Şu penguen dansı yapan dayılar gibi değil mi? Baksanıza bak bak.
ittiriyor. Arttır. Ver Kamil gibi yap. Oo coşmalı coşmalı. Coşmalı coşmalı Kamil. Bu kaçta şu an? 5.
Olması gerekenden fazla.
Tabii yapıştır.
Abi malzeme veriyoruz bak.
Abi çok iyi ya. Şu an acayip. Şu an kopmalı. Bu Kamil.
Kırmızı olan.
Ya hayır. Olayın özü Kamil.
Anladım.
Sen kaç yaşındasın?
94 modelim 30 abi.
Senden büyük. O zaman bu sen.
Tamam.
Şimdi ver coşkuyu. Allah. Ha, ters döndü ama.
Kokuyu alıyor musun?
Evet yanık kokmaya başladı. Allah zıplamalı hoplamalı oldu Kamil. Heh, düzeltti bak. Ters döndü.
Oo.
Şu an mevzu var Kamil burada. Ama ben de heyecanlandım.
Arttırıyorum.
Arttır vur.
Buna penguen dayanmaz artık.
Kızar gibi oldu Kamil. Şuradan dördünü birden bırakacağım. Tamam mı?
Dördü birden patlayacak aşağıda.
Aynen. Kaçta şu an?
16.
Arttır. Şu an 8 katı daha fazla enerji kat harcıyor değil mi?
Evet.
Çıkmıyor asla.
Şu an DC motorun kömürlerini törpülüyorum.
Ölecek değil mi bu alet?
Biraz sonra gider.
Şimdi
Ne DC? Aynısı işte oğlum.
vur iyice 30'a 30'a. Allah Kamil uçacak gidecek şu an bu.
Aa işte.
Bana doğru geliyor.
Oo bak bak bak. Bak zıplatıyor. Gitti. Kaçta? 41'de öldü.
41'de öldü.
Düşürsek ne oluyor?
Aslında şöyle oldu. Muhtemelen o hareketi aktaran plastik dişliği sıyırdık.
Erittik.
Motor devam yoksa. Bunun sesi vardı ya.
Bu sessiz olanmış. Neyse güzel. 41'e kadar dayandı. Ama çok kısa sürdü.
Evet.
Yani normalin 15 katına falan çıktık.
İçinde neyi bozduğumuzu çok merak ettim ya.
Onu sen kendi kanalında bak.
Olur. <laughs>
Bunu da bana hediye getirmiş. Araya bunu da koyalım hediye. Çok merak ettirdi.
Bu
Beklentiyi çok yükseltti Kamil.
bitmiş bir proje değil ama bittiğinde bomba olacak.
Harbi mi?
Ve bittiğini senle denemek istiyorum.
Ben bitireceğim oğlum. Ha, ne bu?
Abi gördüğün gibi çok masum bir devre.
Ne bu?
Sen şöyle tutabilirsin.
Çarpma.
Yok yok korkma. Şu an için korkma.
Oğlum bu ne?
Abi söyle ama çalıştırdıktan sonra söylemem lazım.
İyi tamam.
Elinden atacaksın yoksa.
Oğlum atayım o zaman.
Yok yok abi.
<laughs>
Çarpmayacaksın. Çarpılacağım mı?
Powerbank ne kadar zarar verebilir ki bir adama? Sen cep telefonu şarj ediyorsun.
Ne bileyim lan ben. Sen onları <laughs> bana ne soruyorsun? Sen biliyorum. Ne oğlum bu?
Şöyle diyeyim sana abi. CS oynuyor musun mesela? Ya da oynadın mı?
Yani biliyorum tabii oynadım.
Oyunda mermi yiyorsun ya.
Hı.
Gerçek hayatta hissetsen o mermiyi.
Aa Kamil. Dur bunu biz kullanırız bir videoda.
Sana diyorum ya.
Üstüne mi oturacağız?
Yok. O seviyede değil henüz.
Üste oturmalı olmasın değil mi Kamil?
Nerede benim malzemeler?
Senin malzemen nerede oğlum? Bak benim malzeme nerede dedi Kamil ya. Titreşim mi veriyor? Ne yapıyor Bu.
Sıfır ha. Rahatlıkla şey yapabilirsin abi. Abi daha bir şey yok. Bağlamadım.
Bağlayınca mı olacak?
Bunu bir başlatıyorum. Dikkat. Bak abi, kalp rahatsızlığın varsa, 15 yaş altındaysan, 50 yaşın üstündeysen ve hamileysen kullanma. Herhangi birisi yok değil mi?
Hamile değilim.
Şimdi bunu bağlıyorum.
Oğlum bak başımıza bir şey gelmesin. Ne bu? Bir anlat bari, buraya kadar geldik.
Şimdi olay şu, tamam. Bu bir prototip. Bittiğinde şöyle olacak. Oyunda mermi yiyorsun ya abi. Oyunda mermiyi nereden yediysen sana oradan o mermiyi verecek. Yani böyle hani merminin önüne erkek
Oha! Oha!
gibi atlamak yok yani.
Ah!
Oha!
Oğlum çok sakat. Abi bir şey söyleyeceğim. Ah! Nereden yiyeceğimi tulum mu giyeceğiz?
Tuluma gerek yok. Böyle birkaç yere şu an için yapıştırmayı planlıyorum. Amaç şu, sen bununla oynarken bir yandan biz oyunun sunucusuna bağlanıp oradan oyunun datalarını çekiyoruz.
Evet.
İşte senin can verin.
İzin verecek mi bunu oyunlar?
CS veriyor.
Ha tamam.
Mesela Valorant vermiyor.
Ha.
Orada işte bir API
Oha!
Bunu düşür, amperini mamperini düşür.
sağla,
Bu çok acıtıyor oğlum. Oyun oynanmaz böyle.
işte hevesi orada.
Ama oyun oynanmaz.
Mesela atıyorum bir Glock'la yediğin mermiyle AWP'nin hasarı aynı olmayacak.
Aa, silah silah değişecek.
Tabii.
Vay.
Mermiyi kafadan
Seko gelsene.
Çok enteresan.
Allah kahretmesin ya. Bana hediye getirmiş sağ olsun. Deneriz bunu biz kaba etimizde.
denesene abi.
Gel lan bir.
Abi bu yüzyılın teknolojisi olacak.
Bayılmayalım. Toplantıya gireceğim.
Yok bayılma yok. Bayılma yok.
Sök sök.
Oğlum kafadan yediğinizi düşünsenize. Ananı avradını. Çok korkunç.
Şu an tek düze çalışıyor ama bittiğinde mermiyi nereden yersen oraya verecek.
Hasara göre tamam süper.
Oo!
Kanka böyle oyun oynanmaz ki.
Teşekkür ederim.
Abi eğlencesi orada işte.
Ben de onu dedim ya.
Bunu biraz azaltamıyor muyuz?
Artık
<laughs>
azalacak. Eğer bıçakla yersen, AWP ile yersen ona göre değişecek.
Bıçak kesiği. Oğlum bu ne?
Bıçak yiyelim hep abi.
<laughs> Rica ederim.
Sağ ol abi, teşekkürler. Tanıyor musun?
Pepe değil mi ya? Pepe.
Pepe ya. Da bizim Pepe. Şimdi bak Pepe 3 pil.
Aa, o üç, ne o kademe var onda, bir şey vardı.
Evet evet üçlü bir şey vardı ama niye çalışmadı? Allah kahretmesin ya. Tabii bak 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 Pepe'ye bak Pepe'ye. Ama kademesi var bunun. Bu ne? Ha, bu sadece gece lambası aynı zamanda.
Gece lambası gibi bir şey herhalde.
Biz bununla bak.
Biz bununla devam.
Abi çok iyiymiş ya. Bu kopar gider, ben sana söyleyeyim.
Bu masada çok yaşanmışlık var ya bu arada.
E tabii canım, o bizim ilk masamız ya. Şu an bir pille çalışırsam Pepe.
Çalışmıyor.
Bak hafif hafif ya. 1,5 pilde.
Şu an 2 pil.
Bak orası burası. Ay yavrum. Şimdi normal 3 pile getir. Tek teker Pepe.
Tek tek yer
Arttır arttır Pepe'yi.
4 pil oldu. Bir pil fazlayız şu an. Kaç yere?
Allah kalktı bir ara Kamil. Heh.
<laughs>
Yakalayacakmış Kamil seni. Hadi bakalım yiyorsa.
Ha 5 pildeyiz.
5 pil. Arttır abi, bir kopartalım.
6 pil olduk. Ses gitti.
Müzik anında gitti. Bak şu an var ya. Arttır abi, vur, vur dibine.
Elini tut istersen ben bunu bir coşturayım abi.
Bak.
Vay.
Bu kadar mı?
Ne bunun olayı ya?
Aa, 18 voltta gitti Kamil. Çok umutluydum ya.
Işıklar hala demek ki orada bir devre var.
Bayağı
Oğlum en iyisi ejderhaydı. Bak. Ben Pepe'yi bilmiyorum da. Yani denk gelmedi bana. Alttaki şey çık gibi şey döndürüyor onu. Kaldırıp döndürüyor. Ama dinozor ejderha ne? Dinozor çok iyiydi ya.
koku geliyor yalnız. Bak ışığı, aa bak ben içeride kıvılcımlar görüyorum.
O başım.
76'da böyle ışık hala şu tekerlekteki yanıyor. Pepe zaten öldü. En az Pepe dayandı.
Hayal ettiğim reaksiyonu vermedi çocuk ya.
Gerçekten öyle. Pepe bizi bozdu bizi Pepe. Evet.
Bu oyuncak başına gelecek şeyleri hak etmiyor.
Bu oyuncak çok muamma. Bu Pamuk Prenses. Ama kanatları var. Kanatları var ruhumda. Nile de buradan arkadaşıma selamlarımı iletiyorum. Nile de bir beklenti var, ondan söyledim. Güzel bir jingle. Ha Kamil, kanala yakışmaz mı? Türkiye'nin en iyisi bu konuda. Nil'cim lütfen unutmayalım. Ve Frozen şarkısı çalıyor Pamuk Prenses kanatlarıyla uçmaya çalışırken. Tam bir paradoks. Oha gidiyor lan bu.
<laughs> Bu ne oğlum?
Ara ara değişiyor o zaman.
Abi var ya nasıl biliyor Yağız delikanlı orada ya abi. Çıkartıyorum 3 volt. Zaten 4,5 voltla çalışıyormuş. Allah.
Abi şu alet kaç para ya?
Herhalde 1000 eurosu taştır ya. Belki daha fazla olabilir.
Onu bozmayalım.
Yok, onu bozamayız kolay kolay ya. O korur kendini abi.
Şimdi 3 pillik bir alete 1 pil takarsak ne oluyor? Onu görelim.
Pili bitik oyuncak gibi.
Ah yavrum Kamil, bu sana hiç gelmez. Bu hali olmaz Kamil'e. Biraz aç.
Hızlandıralım biraz değil mi?
Evet, bir 3 pile çıkar bunu.
Şu an hakkı neyse o.
Evet, şimdi arttır bakayım.
Oyuncağa bak ya.
Bir pil daha ekledik abi. Bunun çok canı yok bu arada Kamil. Beklediğin seviyeye çıkmayacak abi.
Arttır arttır.
Arttırıyorum.
Arttır. Oğlum
Aa, hiç
Abi
müzik hemen gitti
bitmedi.
bir an metale geçecek sandım ama.
ya. Arttır arttır. Bak her tarafı ayrı dönüyor şu an. Arttır arttır.
Dur abi ben senin işini kolaylaştırayım.
Daha da arttır. Allah kahretmesin, durmuyor Kamil.
<laughs>
Ne oldu? Allah.
Burada buradayla.
Bak.
Duman geldi.
Oo kokuyor.
Bu patlayabilir bu arada.
Patlar mı?
O koku kondansatörden geliyor genelde.
Arttır arttır. Allah kahretmesin.
Abi tut tut benden uzak tut.
Ya Presler canımsın.
Arttır.
Lan bir şey sesi duyuyor musun? Bir şey yaptı orada. Park attı.
Spark mı attı?
Aynen.
Yani kıvılcım attı demek istiyor. Mühendisler böyle.
Sevmediğim de bir şey aslında da.
60 mı?
60'a çıktık evet.
Valla
Oha Kamil.
Ama o çıkamadı.
Alacağım sana bundan, 250 liraya aldım.
O penguen kaç paraydı?
Evet. Penguen'de en pahalısı o 500 lira.
Bence 250 lira bu oyuncak için.
oğlum dinozor dinozor çok iyiydi.
Efektif yani değil mi? Dönüyor, dans ediyor. Daha ne yapacak lan 250 liraya bu alet?
Kaldım ya. Ah var daha var.
Var var.
Bundan sonraki videoda ne yapmak istiyorduk? İşte ev aletlerini mesela. Örnek olarak şunu koyabiliriz. Mesela şu an bir pille çalışan saatimiz var. Saniye dönüyor. Şimdi arttır bakalım abi, ne olacak?
Hızlı.
Aa, hızlandı.
Hızlandı mı?
Şu an 3 pil oldu.
3 pil oldu. Tabii şu an zamanı ileri sarıyoruz Kamil.
Oha, zamanı şey yaptı.
Yaşlanıyoruz şu an. Arttır.
Sanki bana hızlanmış gibi geldi. Durdu.
Durdu. Bozdun aleti. Bu bizim de değildi. Bu stüdyonun da bozdu.
Abi geri alalım abi, olmaz mı?
Evet, zamanı geri alalım.
Hemen voltajı eksiye.
Şimdi en güzel gözüken oyuncak bence bu. Ne diyorsun?
Bayağı havalı. Şeffaflığı ve içini gösteren şeyleri seviyorum ya.
Şimdi bunda daha da eğer çarklar dönüyorsa, şimdi bir çalıştırayım bakayım.
<laughs> Foro diye başladı, duydun mu?
Abi Foro diye başladı.
İbrahim Tatlıses'in köpeği.
İbrahim Tatlıses miydi o ya? Evet,
İbrahim Tatlıses ya.
Aa, İbrahim Tatlıses.
Foro İbrahim Tatlıses oğlum bu. Ne bileyim, için onu koymuşlar. Alet bu. 3 pille çalışıyor.
Abi işte bak bak şeyleri dönüyor. Jet türbinler de dönüyor.
Jet türbin ne lan? Ha, aa evet.
Türbin değil mi?
Doğru, buradaki pervaneleri de dönüyor Kamil, bak. Arkası da dönüyor. Oha, bayağı iyi oyuncakmış bu. Şimdi bu oyuncak.
Bunu bozmasak mı ya?
Ya değil mi? Çok güzel. İbrahim Tatlıses
1, 2, 3,
<laughs> Onun
sesli
4.
hatırına.
dans eden köpek. Çok güzel. Şimdi buna bir abi coşturalım bakalım.
Ben hazırım.
Ya çok güzel oyuncak. Üzüldüm ben bu oyuncağa şu an. Fırçayı yerim ben eve gidince Zeynep'ten, onu niye bozdunuz diye. Evet. Şimdi biraz arttır.
Bunu azaltıyorum.
Ha, evet azalt. O, bak zaten bir pille çalışmıyor. Ya ben çalışmasını da beklemiyordum çünkü zaten ışık döndürüyor möndürüyor bir ton.
Bu kadar. Bir de dünya kadar hareketli bir şey var içinde.
Değil mi? İki pil. Bak iki pilde yürüyemiyor, ışığı yanıyor sadece.
Yok, tatlı sesin startını bekliyor.
Aa. Ha, tatlı ses foro demeden çıkmıyor.
Başlamıyor, yok. Sahibini seviyor maşallah.
Vay be. Ama çok yavaş.
Yalnız kuyruk çok.
Kuyruk evet. Kuyruk ister misin Kamil?
Kuyruk severim.
Evet, kuyruk.
Hakkını veriyorum abi.
Evet bak.
Kanlandı, canlandı.
Aynen. Aldı damardan.
<laughs> Evet, biraz daha arttır bakalım.
Şu an 4 pildeyiz. Ya çarklar çok güzel ya.
Evet abi, çarklar gerçekten çok iyi. Ama yürümüyor.
Çünkü o kadar hızlı hareket ediyor ki kayıyor artık. Arttırayım mı abi?
Arttır arttır.
Şu an 6 pil.
E niye durdu? Bunda da en son müzik ve ışık mı bozuldu?
En enteresanı bu oldu gerçekten.
E bir azalt bakayım. Aa!
Aa, bir şey var ya engelliyor içinde ama bilmiyorum nasıl bir şey yapmışlar.
Bak sadece bu kadar hızlanabiliyor alet. Amperle mamperle alakalı olabilir mi?
Yok, hiçbir eksi yok.
Oo.
Bozamadık lan aleti.
Ben ona göstereceğim şimdi. Yok ya, sağlam. Dayım mı?
Daya daya. Şimdi 6'ya düş bak.
Çok.
12'den 6'ya düş bir daha.
Yok abi, gitti. Ben onun canını verdiğini gördüm orada.
Aa, yavrum.
Gitti, bozuldu.
Hiçbir şey yapamadı bu. Çok ümitliydim ben bundan.
Dur bakayım, patlatabilecek miyim acaba?
Ha?
Belki pat...
Ama benden uzakta patlatacaksan.
Yok abi.
Yok gitti.
En çok da bundan bekliyordum var ya.
Vallahi ya, o çark mark falan.
Bak bak.
Yanık kokuyor bu.
Evet. Oo, bayağı pis oldu be.
Ay, suratına patlıyormuş.
Oo çok kötü. Koklayacak mı Kamil? Neyse ya, çok teşekkür ederim. Zaten kendisi coşmalıymış Kamil. Abi çok iyi ışık mı?
Kötü.
Mi? Bana doğru geliyor Kamil. Aman ha
Bu çok muazzam bir şeydi ya.
Kamil.
Bir şey yok, bir şey yok. Oyna devam.
Bu gerçekten aşırı muazzam olsa bir de kaliteliymiş ha. Dino. Evet, videolarımız bu kadardı. Şimdi iki adet oyun.